Anne olacak bir kadını ne yapıyorsunuz? Çırılçıplak soyuyorsunuz. Çırılçıplak soyuyorsunuz. Ondan sonra bir gazinoda sahneye çıkarıyorsunuz. Her tarafı görünen şeffaf, ince elbiseler altında şehveti, zinayı ne kadar tahrik etmesi mümkünse o kadar tahrik ederek sahneye çıkartıyorsunuz ve memleketin zenginleri, beyleri, ağaları, böyle ileri gelen dediğimiz kimseler toplanıyor, çırılçıplak sahnede soyunan ve nefsine zulmeden o kadını ne yapıyorlar? Saatlerce seyredip alkışlıyorlar. Bu alkışlayan eller zalim değil mi? Allah bunlara ceza vermesin mi be kardeşim? Zalim bu herifler. Senin o sahnede çırılçıplak soyduğun kadın senin annen olsa ister misin? Zalim oğlu zalim. Kız kardeşin olsa alkışlar mısın? Silahını çekersin derhal.